Arkadaşlar merhabalar. Burası Aydın Didim Akbük Mahallesi. Değerli izleyenlerim, öncelikle tüm izleyen dostlara, arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Didim Akbük Mahallesi'nden. Evet değerli dostlarım, burada bu görmüş olduğumuz dört katlı, evet dört katlı tamamını göstereceğim. Bir villamız mevcut. Daire fiyatına sıfır, dört artı bir ve dört katlı daire fiyatına villamızı hep birlikte tanımaya çalışalım değerli izleyenlerim. Deniz manzarası mükemmel. Deniz mesafesi beş yüz metre. Evet, çarşı, A V M benzeri ihtiyaçları görücü olduğumuz mevki olarak iki yüz metre. Arkadaşlar görmüş olduğumuz gibi yerleşim alan içerisinde çam ağaçları, oksijenin, deniz havasının bol olduğu yerde. Evet değerli izleyenlerim, değerli arkadaşlarım, dağ başında asla değil. Binamızı dışarıdan gördük. Sizi göstereceğim. Aşağıdan yukarı tamamını tanıtım yapacağım. Evet, dört katlı, dört artı bir bağımsız müstakil villa. Evet değerli izleyenlerim, gördüğümüz gibi Akbük deyince çam ağacı, deniz kokusu, mükemmel bir yer. Daire fiyatına değerli arkadaşlar. Evet, villamızı girdik. <clears throat> Zeytin ağaçları, portakal ağaçlarını kardeşimiz dikimini yaptı. Evet değerli izleyenlerim, hızlı bir şekilde videoyu uzun sürdürmekten kısa bitirmeye çalışacağım değerli izleyenlerim. Evet, burası Aydın Didim Akbük Mahallesi. Burası Küçük Bodrum değerli arkadaşlar. Evet, burası Küçük Bodrum. Didim'in tercih eden nezih insanların oturduğu bir mahalledir Akbük. Bilmeyenler için söylüyorum. Ben Aydınlıyım. Onun için çevreye detaylı olarak bilirim. Evet değerli arkadaşlar. Nasıl bir dört kat? Dört katı inip çıkacağım. Bunun bir katta bodrum katı var değerli arkadaşlar. Bodrum katı geniş, kışın serin, yazın sıcak olur. Mükemmel kullanışlı. En çok geceleyin eğlen yatacağınız, olduğunuz, ısrar hiç olduğunuz yer orasıdır. Evet, şu anda merdivenlerden giriş yapıyoruz değerli izleyenlerim.
Burası terasımız L şeklinde. Oldukça büyük. Dört cephesi açık. Bu çok önemli arkadaşlar. Villamızın dört cephesi açık. Bakın. Fiyatı, daire fiyatını söylüyorum. Yeni bitti. Daha taze, bir hafta önce her şeyi bitti. İskele alındı. Her şeyi bitti. A'dan Z'ye evrakları hazır. Değerli arkadaşlar, söyleme sayıp ayna gibi içinde kendimi görüyorum. Şu kapı arkadaşım yirmi iki bin T L aldı. Sadece bunun kapısını. Evet, kapıdan içeri girdik. Değerli arkadaşlar, evet, burası giriş katı. Ne yapıyoruz? Öncelikle dört kat dediğimizi ispat etme amaçlı bodrum katına iniyoruz. Burası güzel, harika bir salon ve yatak odası değerli izleyenlerim. Evet. Evet değerli arkadaşlar. Oldukça büyük. Arkadaşlar. Oldukça büyük. Burası iki odalık bir yer. Bu kardeşim buraya tek salon ve yatak odası olarak yapmış. Üç penceresi mevcut. Evet değerli izleyenlerim. Evet, şimdi burası sayalım. bir, iki, üç, dört kat. Evet. dört artı bir. Değerli izleyenlerim, beni izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayan lütfen unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Biz sizleri sevgiyle, saygı çerçevesinde sizlerle mutlu oluyoruz. Evet değerli izleyenlerim, panjurlu görmüş olduğumuz gibi bu panjurunu görüyoruz. Evet dostlar, zaman kaybetmek istemiyorum. Evet değerli izleyenlerim, hepsinin panjuru iner çalışır. Bakın. Buradan balkonumuzu çıkış kapısı mevcut. Evet değerli izleyenlerim, brüt iki yüz elli metrekare, net kullanım alanı iki yüz metrekare olan müstakil villamızın fiyatı dört milyon beş yüz bin T L, ciddi pazarlığı mevcut. Evet, ciddi alıcı olursa biz geri döndürmeyiz. Bunu yapan benim çok yakın bir aile dostum yaptı. Kendisini hürmetle, saygıyla severim. Ve temizlik hususunda Didim'de nesli biten esnaflardan birisi. Ha bu kadar da söyleyeyim sizlere.
Değerli izleyenlerim, burası çamaşır makinamızın yeri, çeşmeleri. Evet, bak merdiven altı değil değerli arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Tuvalet, lavabolar oldukça büyük, adam gibi kullanabileceğimiz bir yer. Mutfağı oldukça büyük değerli arkadaşlar. Evet değerli izleyenlerim, ben mobilya sektöründen geldim. Buraya maxi oturma grubu kurabiliriz. L koltuk koyabiliriz. Yemek masamızı kurabiliriz. Bazı izleyicilerimiz ufak görüyor, eleştiriler alıyor. Hayır. Benim geçmiş sektörüm mobilya sektörü. Mağazacılıktan bahsediyorum. Onun için bütün tam takım eşyalarınızı, araçlarınızı, gereçlerinizi kurabileceğiniz bir yer. Evet, çıktık. Bodrum bir. Giriş katı iki. Burası üçüncü kat değerli arkadaşlar. Evet, burası bir çocuk odası. İki tekli baza koyabileceğimiz bir alan. Bu da yeterli. Evet değerli izleyenlerim. Burası değerli arkadaşlar güzel bir yatak odası ara kat olarak. Oturma odası da yapabilirsiniz. Zevkinize kalmış. Bunlar tartışılmaz. Panjurlu görmüş olduğumuz gibi. Evet, burada bir balkonumuz da mevcut. Videomu uzatmak istemiyorum. Panjurlu görmüş olduğumuz gibi değerli izleyenlerim, geniş bir yatak odası. Evet, sağımızda ne var arkadaşlar? Tuvaletimiz, lavabolarımız oldukça mükemmel, kullanışlı. Ne var burada arkadaşlar? Oldukça içi geniş, toplanır, katlanır. Duşakabinimiz. Kalorifer petekleri varana kadar döşenmiş. Havlu askılıklarına kadar konmuş. Eksiksiz, mükemmel. Yani şunu söyleyeyim, üç tuvalet, iki banyo. Evet, üç tuvalet, iki banyo. Değerli izleyenlerim, şu anda bodrum kat bir dedik. Zemin iki, orta kat, burası üçüncü kat. Şu anda dördüncü kata çıkıyoruz arkadaşlar. dört artı bir. Üstte ebeveyn banyolu salon yaparsınız, yatak odası mı yaparsınız, mükemmel bir odası var. Harika bir deniz manzarası. Harika bir teras. Evet arkadaşlar, dört milyon beş yüz bin T L olan villamız bağımsız, müstakil çam ağaçların içi, deniz enerjisiyle baş başa. Deniz mesafesi tam olarak beş yüz metre mesafe. Arkadaşlar.
Evet değerli izleyenlerim, bakın odamızın kapısı var. Bak diğer villalar gibi değil arkadaşlar. Kapımızı kapattık. Örnek veriyorum, kapımızı kapattıktan sonra klimamızı da kurabiliriz. Sobamızı da yakabiliriz. Yeterli bir odamız değerli izleyenlerim. Evet, burada bu oda içerisinde ebeveyn banyomuz dediğimiz arkadaşlar, tuvaletimiz oldukça kullanışlı, rahat, malzemeleri mükemmel. Evet, lavabomuz, yine banyomuz, dışa havalandırma penceremiz değerli izleyenlerim. Evet, Yörükoğlu bulursa en güzelini bulur. En ucuzunu bulur. Farkımız burada değerli izleyenlerim. Bir mal alırken yerlisini tercih edin, çevreden bilgisi sahiptir. Benden alın demiyorum. Her bölgede bir iş, ticaret, sorgu yaparken yerlisinden muhatap olun. O her yerden haberdar olur. Evet değerli izleyenlerim, şimdi terasa çıkacağım. Evet değerli izleyenlerim, salonumuzda ne yapıyoruz? Dışarı çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, çam ağaçların içi. Terasımız kapalı. Verandası mükemmel. Yemek masamızı altı kişilik on kişilik kurabileceğimiz şekilde yirmi beş metrekare terasa sahip. Evet değerli izleyenlerim, videomu yaklaştırayım değerli arkadaşlar. Burası deniz, beş yüz metre mesafe. Bakın şu anda deniz nereden görüyorum? Terastan, oturduğum yerden rahatlıkla görebiliyorum değerli arkadaşlar. Evet, daire fiyatına dört milyon beş yüz bin T L müstakil, ikiz değil arkadaşlar. Bağımsız müstakil villa. Evet. Tam bağımsız müstakil villa, iki yüz elli metrekare brüt, iki yüz metrekare kullanım alanı sahip olan, ben küçük Bodrum'da yaşamak istiyorum diyen müşterilerimize tavsiye ederim değerli arkadaşlar. Bodrum'a kötülemek değil, Bodrum'un denizi beş para etmez diyebilirim bak. Buranın denizi dünyada yok. Bugün Bodrum'da denize gireceğim zaman naylon ayakkabıyla girmemiz gerekiyor. Burası kum.
Harika orman, deniz, elit insanları, hayat uygun oldukça bir emekli rahatlıkla geçinebilir. S S K emeklisi Didim gibi yerde rahatlıkla bugünkü şartlarda geçinebilir. Burada hayat ucuz değerli arkadaşlar. Ben bölgenin yerlisi olduğu için bölgenin coğrafyasını, ekonomisini gayet iyi bilen birisiyim. Yörükoğlu'nun farkı budur. Evet değerli arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Kanalımızı lütfen izleyip de abone olmayan arkadaşlara rica ediyorum, tavsiye ediyorum. Beni kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz süreç içerisinde her şeyden, Ege'den haberdar olursunuz. Ben arsa, villa, daire üzerine her şeyde yoğun çalışan bir iş adamıyım. Onun için sizlere sevgimi, saygımı sunuyorum. Didim'den, Akbük'ten tüm izleyen dostlarıma, sevgili arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı gönderirken her şeye gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Mutlu kalın. Yarınlara görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değerli dostlar.